Herkese merhaba, ben Ayşe. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün cevizli tarçınlı kurabiye hazırlıyorum. Bunun için yüz gram tereyağı, isterseniz margarin kullanabilirsiniz. İçerisine şöyle çay bardağının dörtte biri sıvı yağ ekliyorum. Daha sonra şöyle bir çay bardağı pudra şekeri, bir çay kaşığı tarçın. Bunları şöyle bir ilk önce birazcık elimle yoğuracağım. Daha sonra içerisine şöyle yarım su bardağı robottan çekilmiş cevizi ekliyorum. Bunu da bir karıştıracağım. Son olarak unum var. Unumu yavaş yavaş ilave ediyorum. İlk olarak bir kısmını ekledim. Daha sonra burada bir paket kabartma tozu ve bir paket de vanilya var. Bunu da ekliyorum ve yoğuruyorum. Hafif yumuşak kıvamlı bir hamur elde edeceğim. Kurabiye hamurum hazır. Şöyle kıvamını yakından göstereyim. Toplamda bir bir buçuk su bardağı un yeterli oluyor. Şöyle bakın. Bu haliyle bile hamuru gerçekten çok güzel. Elime yapışmayan kıvamda bir hamur. Şöyle alıyorum. Yuvarlıyorum. Fırın tepsime yağlı kağıt serdim. Kurabiyenizin büyüklüğünü istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Ama ben şöyle birazcık küçük yapacağım. Bu şekilde bütün kurabiye hamurum bitene kadar aynı şekilde hazırlayacağım. Fırınımı da yüz seksen dereceye ayarladım. Önceden ısıttığım yüz seksen derece fırında pişiriyorum. Bu arada pişme süresi fırından fırına değişiklik gösterebilir. O yüzden lütfen kontrol ederek pişirin.
Kurabiyelerim fırından çıktı. Şu anda kurabiyelerim sıcak. Hemen sıcağını alıyorum. Şöyle. Burada tarçın ve pudra şekeri var. Şöyle içerisine batırıyorum ve servis tabağına alıyorum. Şu anda kurabiyelerim çok sıcak. Miktar olarak da iki yemek kaşığı pudra şekeri ve yarım çay kaşığı da tarçın var. Ama tarçının miktarını siz değiştirebilirsiniz. İçerisinde de var. Eğer isterseniz dışarısında kullanmayabilirsiniz. Bu şekilde tamamını böyle batırıyorum ve servis tabağına alıyorum.
Yaptık.
Kurabiyelerim hazır. Tamamını hazırladım. Hazırlarken kullanmış olduğum, üzerine kullanmış olduğum iki yemek kaşığı pudra şekeri ve yarım çay kaşığı tarçın yeterli gelmedi.
Neyeceğiz yaptık acaba?
iki yemek kaşığı daha pudra şekeri ve yarım çay kaşığı daha tarçın ekledim.
Anlamı, anı, anın altısında. Yedi bölüm, yedinci bölümün geçmedi.
Yani siz de hazırlarken toplamda dört yemek kaşığı pudra şekerine bir çay kaşığı tarçın eklemenizi tavsiye ederim.
Altı bölüm altıda. Bakın şimdi yediye geçtim. Aha.
Şimdi şöyle bir tanesini göstereyim kıvamını.
Evet, yaylı kadar çiçekli, yaylı güzel iç güzel.
Bakın. Böyle kum gibi ağzınızda dağılan bir kurabiye. Şöyle yakından göstereyim.
Hmm. Mükemmel. Mükemmel. Mükemmel.
İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Ne işi var?
Eğer beğendiyseniz de kanalıma abone olmayı ve videolarımın altına yorum bırakmayı da unutmayın.
Bir kafa. Evet, bir gitmek için sabah el kapı varmış.